Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. İçimdeki Tarot kanalına hepiniz yeniden hoş geldiniz. Umarım hepinizin keyfi yerindedir ve günleri güzel geçiyordur. Bugün sizlerle şöyle hemen bir anın enerjisi açılımı yapalım istedim. Bugün güncel enerjileri de görmeniz adına hani birkaç bizim için de, yani beni dinleyen taraf için de birkaç tavsiye almayı düşünüyorum. Yani biraz böyle gündelik dinlenecek bir video olsun, fayda sağlasın istedim açıkçası. Yani aklınızdaki kişinin güncel şu anki enerjisi, özellikle bugünkü enerjisi. Tabii ki siz ne zaman dinlerseniz o zaman için de bu olabilir. Zamansız bir zaman olduğu için. Bizim bugünkü durumlarımız, bize gelen mesajlar, böyle güzel bir açılım yapmayı düşündüm. Umarım sizler için her zamanki gibi faydalı bir açılım olur arkadaşlar. Şimdi ben şöyle bir güncel duruşuyla bir başlayalım. Aklımızdaki kişilerin bugünkü güncel enerjileri ne durumda? Bir normal genel bakalım. Genel için seçeyim daha doğrusu. Bir de size yönelik seçeyim. Çünkü farklı olabilir arkadaşlar. Yani duygusal, biri duygusal durum, biri genel mod, ruh hali olacağı için. Genel modu ve ruh hali için 3 tane kart seçelim. Size yönelik bugünkü enerjisi için seçelim. Şimdi genel güncel enerjide arkadaşlar kendini ifade etmek, kendini ispat etmek, kendini kanıtlamak istemekle alakalı enerjiler olduğu gözüküyor aslında. Bir dengeyi yakalamak. Şimdi burada hem bir dengeyi bildiren bir kartımız var. Burada da bir altın tutan erkek kartımız var. Bu bizim için parasal gündemleri, maddiyat konularını ya da genel anlamda hani dünyevi şeylerden de bahsedebilir. İlla para olmak durumunda değil. Daha somut, daha elle tutulur, daha duygusal mevzularımız dışındaki bir enerjidir zaten. 5. çakrada geldiği için bu konularda belki konuşma, görüşme yapması gereken insanlar, gereken durumlar içerisinde olabilir kimilerinizin partnerleri. İş, güç veya aile içerisindeki para gündemleri olabilir. Bir konuşma yapması gerekiyor, ortaklaşma ya da ortaklaşa bir durumlar, uzlaşmaya varması gereken bir takım durumlar söz konusu olabilir. Yani dengeye getirmesi gereken bir takım meseleleri olabilir. Onun haricinde ben birçoğundan şöyle bir enerji alıyorum. Sanki şu sıralarda kendilerini bir takım konularda ispat etmek istiyorlar. Kendilerinin işte ne kadar başarılı olduklarını, belki ne kadar iyi para kazanabildiklerini ya da işte bir işleri, bir kariyeri varsa işte bunda ne kadar iyi olabildiklerini, yani bir yakın çevresini sanki de kendini aslında şu anda bir ispat etmek isteme, biraz daha iyi bir duruma gelmek isteme, yani kendini ifade etme. Bu illa konuşma olarak hissetmiyorum şu anda bunu 5. çakrayı.
İfade etme, kendini gösterme enerjisi bana çok yoğun geçti burada açıkçası. Bu tarz enerjiler, istekler içerisinde olabilirler şu anda eril enerjiler arkadaşlar. Burası böyleydi. Size karşı bir bakalım. 11 rakamı. Şimdi size karşı tamamen şöyle bir enerji çalıştırıyorlar duygusal konularda. Kesinlikle kalbimdeki, dileğimdeki niyetim, isteğim olsun. Yani kalben ben bu mevzuyla alakalı bir şeyler olmasını istiyorum. Bereket kartımız var. Bu dilek kartı olarak da geçebilir kimi zaman. 11 rakamı zaten ruh eşi ikiz alev bağlantısını sembolize edebilir burada. Ya da ruhsal bir enerji de sembolize edebilir. Yani bir şeylerin artık yenilenmesi gerekiyor arkadaşlar. Belki de bu kişinin sizle alakalı bir mevzuda gerçekten bir seçim, bir karar noktasında olması gerekiyor. Belki böyle bir noktada zaten. Ya da kendi içindeki kararsızlıklardan çıkıp, ki ben çok kararsız enerji almıyorum şu an ama belki net bir adım atması gerekiyor. Ya da sizin ilişkinizde net bir boyut, net bir yol çizmesi, kazandırması ve bu konuda artık eyleme geçmesi de gerekiyor olabilir. Benim kalbimde zaten böyle bir dilek ve niyet var diyor bereket simgesi kartıyla. Bunun için biraz şans da istediği bir güncel enerji de olabilir arkadaşlar. Yani böyle şanslı bir günümde olmak istiyorum diyor belki şu anda veya şanslı bir döneme girmek istiyorum. Belki ilişkiler, belki duygusal mevzularda da biraz daha şanslı bir dönemin içerisine girmek istiyor olabilir karşı taraf. Böyle bir enerji isteği içerisinde olabilir. Bu bana şöyle de hissettiriyor. Nasıl söyleyeyim? Hayatımda artık duygusal konular artık bir netliğe girsin de istiyorum aynı zamanda diyor sanki güncel enerjide. Bu illa kafa karışıklığı yaşadığı anlamına da gelmez arkadaşlar. Çok klasik de bakmamak gerekiyor olaylara. Yani hayatında bir karmaşa, bir karışıklık yoktur, bir kararsızlığı yoktur ama düzgün bir yolda da değilsindir mesela. Veya çok stabil, düzgün giden bir ilişki içerisinde değilsindir, istikrarlı bir şey içerisinde değilsindir. Yani belki böyle bir istek var şu anda güncel enerjide sizle alakalı konularda. Bugünkü düşüncelerine bakalım sizle alakalı. İmparatorla açılış yaptık. Güç kartı. Bence bugün sizin enerjinizi güçlü hissettiği bir gün. Güçlü hissettiği dediğim yani sizden güçlü bir enerji aldığı bir gün içerisinde olabilir. Karşı tarafa nasıl bir enerji veriyorsunuz bilmiyorum arkadaşlar ama karşı tarafta hem kılıç beşlisi hem imparator kartıyla bir zafer kazanmak üzereyim ve kazandım edaları var. Onu söyleyebilirim. Bunu egosal söylemiyorum yalnız. Kimileriniz için ufak bir ego içerebilir ama Yani sanki sizle alakalı meselelerde sizle ilgili sizi düşündüğünde bugün kendini bence çok da olumsuz hissetmiyor. Ya ben bu konuyu bir sonuca bağlarım diyor. İmparator kartıyla bakın. Yani bu çünkü hakimiyet kurmak konusunda başarılı bir karttır. Hani olur ya bazen modumuz böyle yok ya ben bu konuyu kesinlikle bir moda bağlarım. Bende bu güç var deriz yani. Böyle bir modda olabilir bugün. Ama sizden de ben sanki ya güçlü bir enerji aldığını düşünüyorum ya da sizin bir paylaşımınızı görmüş olabilir, bir şeyle karşılaşmış olabilir. Bu sadece bir hissediş olabilir. Kolektif olduğu için bütün durumları söylüyorum. Bence ben bu kişiyi kazanırım tekrar diyor sanki. Yani kılıç beşlisinde sanki bakın şöyle bir enerji var. Yani direkt bana verdiği enerji bu. Uzun zamandır aranızda bir ayrılık da varsa belki siz bu kişiyi artık bilmiyorum affetmiyorsanız veya çok sıcak enerjiler göndermiyorsanız, artık kendinizi biraz geri çekiyorsanız, hani belki de nasıl söyleyeyim sizin artık kolay ikna olmayacağınızı düşündüğü bir mevzu, bir durum içerisindeyseniz ben bu işi başarırım ya gibi bir düşüncesi var şu anda arkadaşlar açıkçası. Ama sizin hala onu bir tık böyle görmezden geldiğinizi düşünüyor. Yani şöyle bir durum var, mesele var burada. Gönderdiğiniz enerjide güçlü bir enerji var ama dışarıdan bakıldığında şöyle bir durumdasınız. Bir profil çiziyorsunuz karşı tarafa. Ya istemem ya cebime koy ya da çok görmezden geliyorum seni. Yani çok da aslında ilgilenmiyorum. Bakmıyorum belki stalk yapmıyorum ya da düşünmüyorum. Yani biraz böyle küskün enerjiler gibi bir profildesiniz ama yaydığınız güçlü bir enerji var arkadaşlar. Bu sizden bağımsız olarak da işliyor olabilir. Yani burada mesuliyet almak durumunda değilsiniz. Belki içsel bir enerji de gidiyor olabilir. Ama şu bugünkü moduna baktığımızdaki bu açılımı ben biraz bugünkü modu için zaten açtım. Ben bu durumu bir noktaya bağlayabileceğimi hissediyorum. Bağlayabileceğimi düşünüyorum açıkçası. Yani en sonunda bir amacıma da belki hatta ulaşabileceğimi de seninle ilgili düşünüyorum. Bence sen de zaten bunu istiyorsun dediği bir modu var bugün arkadaşlar size karşı. Duygusal akışına bir bakalım bugünkü. Duygusal akışta ne var biliyor musunuz arkadaşlar? Çok değişik yorumlayacağım bu kartları şu anda. Yani normalde çok farklı yorumlanır aslında ama bana çok enteresan bir enerji de geldi bugün. Duygusal akışta kesinlikle sizinle bir yerlere gidip bir dinlenmek isteyişi var arkadaşlar. Normalde bu kartın kılıç altılısı bir uzaklaşma olarak bile yorumlayabilirim. Hani sanki yani düz yorumlayacak olsam biraz böyle bir ifade var ama gelen kartlarda ve verdiği hissiyatta Direkt şunu hissettirdi bana. Sizinle bir uzaklaşma yaşayıp bir yerlere gidip belki bir yolculuk, bir seyahat, dinlenmeye geçmek istiyor bu kişi. Kupa Prensi de gelmiş çünkü burada. Yani duygusal olarak aslında bir takım şeyler yaşamaya şu anda ihtiyacım var. Veya şu anda hayatımı gerçekten bir askıya alıp tüm meseleleri dondurup benim biraz belki flört, duygu, yani karşı cins enerjisi yaşamaya, sevdiğim biriyle tabii ki ama hani duygusal bir şey aslında şu an yaşamaya ihtiyacım var. Yani benim şu anda aslında para, ekonomi, iş güç, sosyallik, aile, işte arkadaş çevresi değil de daha çok kadın erkek ilişkisine dayalı bir şeye şu an aslında ihtiyacım var. Yani bir molaya aslında ihtiyacım var gibi bir duruşu var ve duygusal dünyasında da sizinle bir haberleşme isteği içerisinde olabilir arkadaşlar. Değnek sekizlisiyle. Yani şu an sizinle haberleşmek, vakit geçirmek, zaman geçirmek istiyor olabilir. Burada bir tılsım onlusu kartımız var. Yani sizinle bu kişi eğer huzur buluyorsa, sizinle güzel vakit geçiriyorsa, sizinle konuştuğunda bile bu kişiye iyi geliyorsanız ki zaten siz bunu biliyorsunuzdur. Yani illa karşı tarafın ifade etmesine de gerek yok. Bilirsiniz zaten bunu. Bu huzuru özlemiş olabilir, iletişim istiyor olabilir. Ama bana daha çok aslında sizinle uzaklaşma ve yalnız kalma isteğini daha baskın yansıttı ama hani buna imkanı yoksa en azından bir iletişim. Ona iyi gelecek bir iletişim, ona kendini sakin, huzurlu hissettirecek bir iletişim ve bir mola isteği içerisinde gibi gözüktü bana duygusal dünyasında arkadaşlar. Bize hangi mesajlar aktarılacak, hangi bilgiler, belki bir uyarıcı bir kart gelebilir, bir tavsiye gelebilir, belki bugün ışık tutacak bir mesaj olabilir. Umarım ki de öyle olur zaten. Abi de bunu yapmadan önce şimdi kararken kartlar aklıma geldi. Şu anki süreçte hangi aşamadasınız? Rumi'den bile bir ona bakalım arkadaşlar. Yani tam şu anda aşama olarak, konum olarak neredesiniz? O konuda da belki bir farkındalık olur. Azize kartı geldi direkt. Yani Azize bize biraz biliyorsunuz ki gizemden de bahseder arkadaşlar. Ki zaten mesajımız da gizemler anlatılmaz, yalnız bilenler bilir. Yani biraz böyle hala soyut bir süreçte olanlarınız olabilir açıkçası. Ama bu olumsuz bir şey değil. Yani derinden giden bir süreçten de bahseder bize aynı zamanda. Yani şu an aşama gereği de belki zaten hala biraz soyut bir enerji durumdasınız. Soyut bir süreçtesiniz. O yüzden de hani şu an yüzeyde bir şey olmamasını belki çok kafaya takmamanız gerektiği için de bu mesaj kartı gelebilir size açıkçası.
Ama bir dengelenme süreci de var aynı zamanda. Dengelenme süreci bize derken adalet geldi. Aa, burası çok güzel oldu. Dengelenme demek zaten biraz da aslında baktığınızda soyut ve somutun da biraz aslında eşit gitmesi demektir. Hani burada soyut giden bir süreçten bahsettik ama aynı zamanda adalet ve dengelenme de söz konusu diyor. Yani belki azar azar somut bir şeyler de yaşamaya başlamak ya da hep hani çok kaba tabirle hep ruhlar aleminde değil de biraz daha somuta dayalı şeyler de yaşamaya başlayacağınız bir sürece de yaklaşıyor olabilirsiniz. Adalet kartı zaten der ki dengeli dengeye gelecek veya ya da sen bilmesen de zaten dengede olan aslında bir süreç. Yani adalet içeren bir süreç aslında işliyor diyor olabilir sizin için açıkçası. Yani hani burada tabii ki adalet kartındaki bu kefelerin nasıl dengelendiği bilinmez açıkçası. Bu kefeler sizin mantığınızdan baktığınızda dengesiz gibi gözükse bile sistemin, evrenin başka bir dengesi, başka bir kuralı da var biliyorsunuz ki. Burada bir şeyler zaten dengede gidiyor da diyor olabilirse şu anda ama bana daha yoğun hissettiren şey biraz daha dengelenme süreçlerine doğru geliyor olduğunuz. Aynı zamanda Azize içsel bilgiler kazanmak, tefekkür, içsel farkındalık, sürece dair bilgilerin elde edilmesi, eril enerji tarafından da son açılımlarda zaten bu tarz şeyler vardı. Hatta son yaptığımız aklımdaki kişi açılımında Reishi farkındalığından falan da bahsetmiştik. Bu aynı zamanda şu da olabilir tabii ki. Yani süreçte hala manevi olarak bir şeyler öğrendiğiniz, bir takım içsel bilgilerin ortaya çıktığı bir süreç de şu an güncelde yaşanıyor olabilir. Gelelim bizim alacağımız mesajlara bugünden. Şimdi arkadaşlar buradaki mesajda diyor ki içinde bulunduğunuz zorlukların üstesinden tek başına gelmeniz gerekmiyor. Yardım çok yakınınızda. Olumsuz düşünceler kendiliğinden gerçekleşen kehanetler yaratır. Bana şu an yoğun gelen tarafı içinde bulunduğunuz zorlukların üstesinden tek başına gelmeniz gerekmiyor. Çünkü burada bir kupa sekizlisi, bakın bir arkayı dönme isteği, belki bir vazgeçiş, içten içe bir vazgeçiş moduna gelmek, hatta burada Kartta zaten kişi kendi elde etmiş olduğu kupalara bile arkasını döner. Yani bir vazgeçiş çok da gönüllü değildir aslında ama yorulmak, belki tükenmek, belki vazgeçmek ama aslında çok da gönüllü değildir arkadaşlar. Bakın çünkü elde ettiği bir takım kupalar vardır kişinin ve belki umutsuzluğundan, belki yorgunluğundan onlara bile sırtını dönme noktasına gelmiş bir kişi. Burada içinde bulunduğunuz zorluklardan da bahsediyor zaten. Bence bu kadar küskün, hani bir anlık zorlukla, bir anlık demeyelim de şu an zor durumdayım diye belki farkında olmadan siz yardıma kendinizi kapatıyor olabilirsiniz. Her şeyi tek başınıza halletmeye, üstesinden gelmeye çalışıyor olabilirsiniz. Bu zorluk içerisindeyim diye belki arkanızı dönmemeniz gereken şeylere de, emek verdiğiniz şeylere de arkanızı dönüyor olabilirsiniz. O yüzden burada kart diyor ki tek başına halletmeniz gerekmiyor. Yardım da yakınınızda. Bu yardım nereden geleceği gerçekten inanın hiç belli olmaz. Elden gelir, hayattan gelir, hiç beklemediğiniz bir insandan gelir, sistem tarafından gelir. Önemli olan gerçekten o enerjiyi katılaştırıp kendimizi tutmuyor olmak. Yani ille de ben halledeceğim enerjisi aslında çalıştırmamak. Bunu genelde farkında olmadan çok çalıştırıyoruz zaten. Hani siz yapmazsanız sanki hiç kimse yapmayacakmış psikolojisi. Ben yapmazsam başka kimse yapmaz psikolojisi. Bunların sorumluluklarını bilincinizden belki birazcık atmanız gerekiyor olabilir. İlahi rehberlik geldi bakın bir de tekrardan üzerine yani ve kupa altılısıyla geldi. Kupa altılısında da zaten gönül alan bir karttır. Bu illa şu an bir jest içermeyebilir. Yani birbirine yardım ediyor bir şekilde veya gönül alıyor aslında. Ve ilahi rehberlik kartı da geldi. Hayatta anlam arayışı, alternatif bir yaklaşım düşünün. Etrafınızı bilgi öğretmenlerle veya arkadaşlarla sarın. Bakın hep aynı şeyi sanki söylemiş gibi hissettim ben. Burada gerçekten size yardım edecek, hiç farkında olmadan belki bir kalbinizi ferahlatacak bir yardım eli dokunacak bir şey, yani bir söz bile olabilir bu birinin sarf ettiği. Yani gerçekten her şey olabilir. Büyük küçük hiç fark etmez burada. Bir rehberlik almanız mümkün. Bence buna şu anda bunu duyuyorsanız eğer, bence buna kendinizi bir açın. En azından psikolojik olarak. En azından kendinize şunu da söyleyebilirsiniz yani. Ben yapmazsam hiçbir şey olmayacak diye bir şey yok. Bu benim kendimi inandırdığım bir psikoloji deyip biraz kendinizi rahatlatıp özgür bırakabilirsiniz. Bu cümle bile belki hani işe yarayabilir arkadaşlar. İçimden bunu söylemek geldi çünkü. Hızlı hareket etme zamanı, duygu yerine mantığı seçmek ve ani değişimlerden bahsetmişiz ve değnek beşlisi. Şimdi burada mantıktan bahsediyor. Burada bir fikirden. Şimdi buradaki kart aslında olumsuz gibi gözüküp değnek beşlisi aslında birden fazla fikirden bahseder bize. Yani bir fikirlerin ortaya konması. Evet, ilk baktığımızda bir çatışma gibi gözükür kart ama aslında bir bakıma faydası da var. Farklı fikirleri ortaya koyan birden fazla insan. Herkes kendi değneğini tutmaya çalışıyor yani. Burada da bir mantıktan da bahsediyoruz ya. Hani belki de bu süreçte kendi fikirlerinizi ortaya koymaktan da çok çekinmeyin. Yani benim doğrum bu diyebilin ya da ben böyle düşünüyorum diyebilin.
Bir takım insanları kaybedeceğim diye, bir takım durumları halledemeyeceğim diye fikirlerinizi, kendinize doğru bildiğiniz şeyleri bastırmanıza veya geri planda tutmanıza çok gerek yok. Tabii ki bunu yaparken çatışın, kavga edin anlamında değil asla. Ama en azından kendi içinizde, kendi fikirlerinizde de değişiklik yaratmak durumunda değilsiniz belki de. Yani kendi fikrinizi, kendi mantığınızı da ortaya koyabilirsiniz. Hatırlarsanız eril enerjinin de güncel durumuna bakarken böyle bir şey çıkmıştı. Hani kendini ifade etmek, onu da birazcık ispatlamak açısından çıkmıştı dış dünyaya. Siz de belki kendi fikirlerinizi, kendi doğrularınızı çok dışa vurmuyor olabilirsiniz. Geri planda tutuyor olabilirsiniz farkında olmadan. Geçmişi bırakın. Bu durum sizi geliştirecek. Zaman bütün yaraları sarar demiş. Burada geçmişi bırakmak kartı şey değildir. Yani ilişki bitirmek değildir arkadaşlar. Aynı ilişkinin içerisinde devam da ediyor olsanız ilişkinin içerisindeki geçmiş sorunları bırakın. Yani ilişkinin geçmişini artık bir kenara bırakın. Çünkü şu anda yaşıyorsunuz ilişkiyi. Hani geçmişteki o zihninizdeki yansıttığınız projeksiyonu ilişkinin şu anına ve geleceğine de yansıtmayın demeye çalışan da bir karttır aslında ve Tılsım Kralı, Para Kralı kartınızla beraber gelmiş. Yani bence şimdi bu durum sizi geliştirecek diyor ya, burada da zaten Tılsım Kralı kartı var. Yani her anlamda bir olgunluğa ve bir noktaya ulaşmak. Bu zaten olumlu bir karttır biliyorsunuz ki. Ve Tılsım Kralı destenin son kartı olduğu için, Tılsım serisi ve artık kral olduğu için de yani maddiyatta da özellikle maneviyat da olsa fark etmez, bir son noktaya gelmek, yani varman gereken noktaya gelmek veya arzu ettiğin, ulaşmak istediğin noktaya gelmekle alakalı bir karttır. Bence kesinlikle önünüze bakın arkadaşlar ve bugününüze bakın. Geçmiş mevzularla bugününüzü çok fazla değerlendirmeyin. Bu demek değil ki tabii ki yani geçmiş tecrübelerinizi bir kenara bırakın. Ama bugünün şartlarında, yani hayatın değiştiğini, bugünün değiştiğini, sizin değiştiğinizi, karşınızdaki insanın değiştiğini, her şeyin zaten sürekli değişiyor olduğunu kabul etmek ve ona göre kararlar vermek de gerekiyor ve ona göre davranmak gerekiyor. Ama bence bugün size iletilen mesajın en önemli noktası şurasıydı. Yani ilk karttı. Bu yardım noktasıydı. Burada bence çok sıkışmışlık yaşayanlarınız da olduğunu hissediyorum. Çok kendine yüklenenleriniz de olduğunu hissediyorum. Orada birazcık enerjiyi bence serbest bırakmanız gerekiyor gibi hissettim arkadaşlar. Evet, bugünkü açılım böyle oldu. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Beni dinlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum hepinize. Bir sonraki açılımlarda ve konularda tekrardan sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.